İnsanın hayatta pişmanlık duymasına sebep olan yedi hatadan bahsetmek istiyorum. İlk sırada her zaman herkesi mutlu etmeye çalışmak ve bu süreçte de fark etmeden kendi mutluluğunu kaybetmek. İkinci sırada ise başarısız olma ve reddedilme korkusunu kendi kafasında besleyip büyütmek. Başarısız olmadan nasıl öğrenebiliriz ki? Unutmayın, her uzman zamanında birer amatördü. Artık dayanamayacağın hale gelene, o kişi seni tüketene kadar anlamsız ilişkilerden bir türlü kopamamak. Kendi adına karar vermekten korktuğun için insanların senin adına karar vermesine izin vermek. Beşinci sıraya geldiğimizde ise kendinizi yaratmak yerine kendinizi bulmak için çok fazla zaman harcamak. Şunu bir anlamak lazım. Kimse çok akıllı ve başarılı doğmaz. Alışkanlıklarının bütünü o kişileri öyle yapar. Altıncı sırada sığmadığınız veya sığdırılamadığınız yerlere sığmaya çalışıp bir de oralarda sıkışıp kalmak. Son sıraya geldiğimizde neye tutkunuz olduğu konusunda neredeyse hiçbir fikriniz olmadığı zamanlarda anne babanızı mutlu etmek için hayati kararlar almak. Yedi hata diye sıraladığım bu cümlelerin arkasından kendi hayatınıza bakıp sorgulamanızı ve eğer kendinizde çıkarımlar yapıyorsanız da üzülmek yerine hiçbir şey için geç olmadığını ve şu an verdiğiniz bir kararın hayatınızın devamında sizi ne kadar farklı noktalara getireceğinizin bilinciyle adım atmanızı istiyorum.